Yepyeni bir sezon başlıyor. Büyük bir 2025 yazının sonrası Clark yeni bölümüyle karşınızda. Gizem orada.
Ömer tam karşımda.
<laughs> Nasılsın?
<chuckles> Çok iyiyim Ömer, çok özlemişim seni. Sen nasılsın?
Ben de. Mikrofonu da özledim, seni de özledim, Miray'ı özledim ve aslında bu buluşmaları özlemişim.
Evet.
İlk paylaşımımızda da yeni bölümler dedim, aslında bizim buluşmalarımız. Çünkü gerçekten o bir haftalık süreç içerisinde biz de neler yaptığımızı bir gözden geçiriyoruz ya her bir araya geldiğimizde. Ve şimdi koca bir yaz geçmek üzere, o yüzden konuşacak çok şey var. Nasılsın?
Çok iyiyim. Gerçekten böyle rüzgar gibi geçen bir yaz oldu diyebilirim. Çok hızlı geçti.
<chuckles>
Hani sanki bir hafta önce burada birlikteymişiz ve bir hafta ara vermişiz gibi ama tabii o birazcık da hani aramızdaki etkileşimle de alakalı. Hani bir anda tekrar böyle kaldığımız yerden devam ediyormuşuz gibi hissediyorum. Ama tabii ki uzun bir yaz geçti.
Şimdi senin kadar bol konserli ve aslında eventli bir yaz geçirmedim. Kendimi hemen anlatayım. Ben bayağı tatil yaptım. Yani bayağı 1,5 ay yakın herhalde öyle bir süre. Bayağı tatil yaptım. Bütün o konserlerin olduğu ay burada değildim net. Buralarda yoktum. Sonrasında kendi küçük işlerimiz falan filan derken aslında şöyle söyleyeyim, podcast'imizi kaydettiğimiz, yani dün gece tam böyle keyifli, sağlıklı bir uyku çektim ve dedim ki yarın kaydımız olacak. Sesimizin dinlenmesi lazım ve buradayım şu anda. O yüzden bütün konser bilgilerini, nasıl geçti o konserler derken hem sana hem Miray'a soracağım. Yani buradan tabii ki sosyal medyada gördük olanları bitenleri ama yaşayan bilirkişi olarak ikinizsiniz referansım şu anda burada.
Harikasın, çok güzel tatiller yaptın ve ben de o konser temposundayken keşke ben de şöyle bir yerlere kaçabilseydim diye çok düşündüm. Ben bu yaz pek tatil yapamadım. Neredeyse bir maksimum bir hafta kaçtım bir yerlere. Onun dışında o konsere yetişmeliyim, bunu da izlemeliyim diye bir süreç geçti ve gerçekten hep konuştuğumuz o inanılmaz 94 yazı gibi olan yazı yaşadık. Nasıl anlatsam, nereden başlasam şarkı sözü gibi oldu.
Hem popüler müzik dünyası, yani pop dediğimiz o sound'a ait isimler ve gerçekten böyle 90'larda aslında bizim kafamıza yazılmış, çizilmiş, 90'larda delirdiğimiz, çocukken bunlar ne yapıyor deyip belki de algılama problemi yaşarken şimdi o isimlerin hem de birlikte büyüdüğümüz isimleri sahnede bir kez daha görmek. İnanılmaz şeyler oldu bu sezon gerçekten ama Türkiye aşaması, Türkiye magazini de işin içine giriyor ya. Yani bu işte Madonna yıllar önce gelmişti, kaldığı otelin bahçesinde gezmiş, ne bileyim orada o fotoğraflar çekilmiş falan gibi de değil artık. Yani işin o event kısmı, konseri sağlayacak olan ajansların bile işin içine girdiği büyük magazinler de doğdu. Çok acayip bir şey oldu.
Kesinlikle öyle. Ben şimdi yaza geri sararken hemen geçtiğimiz hafta sonundan başlamak istiyorum. Sıcağı sıcağına ve taze taze en son hani geçirdiğim festivalden bahsederek başlamak istiyorum.
Korkmalı mıyım?
Hayır, inanılmaz keyifli, çok tatlı bir aslında radyo olarak da Radyo Eksen'den bahsedeceğim.
<chuckles> Hı hı.
25 yıldır hayatımızda Ve gerçekten sabahları Gülşah'ın sesiyle başlamak, gün içinde motivasyonumuzu yükseltmek, akşam eve dönüş trafiğinde onların sesiyle ve harika şarkılarıyla neredeyse çeyrek asırdır beraberiz. Ve geçtiğimiz hafta sonunda bunu bir festivalle kutladık ve çok çok keyifliydi. Gerçekten o radyoda duyduğumuz en hit isimlerin olduğu, aynı zamanda gün boyu söyleşiler, buluşmalarla geçen çok keyifliydi. Bir taraftan da tabii ki son güne maç heyecanı vardı. Hep birlikte konserlere ara verdik, maçı izledik derken böyle yine rüya gibi bir hafta sonu. Bu arada yine her şey üst üsteydi. Festival devam ederken bir yandan White Buffalo, diğer yandan Franz Ferdinand, insanlar yine bir yerlere koşturup bölündüler. Aynı anda birçok konser, oldukça böyle benim için festivallere yaza veda gibi bir hafta sonu geçirdim diyebilirim.
Şimdi bu hafta sonu gördüm gerçekten her mekanda bir organizasyon vardı. Sanki okulların açılmasıyla değil de bu hafta sonu sanki bir tık böyle bitiriyoruz edası vardı. Hemen girdim böyle bilet satın alabileceğimiz bir takım işte aplikasyonlara. Gerçekten bitiyor mu diye baktım. O büyük isimler galiba orada bir küçük bir nokta diyeyim. Hani bir nokta konulmuş gibi duruyor. Neden böyle bir aslında bir tarih seçildi? Bu hafta sonu gerçekten çok kalabalıktı. Önümüzdeki günlerde henüz daha o takvimler açıklanmadı mı? Kışı bu kadar sessiz mi geçireceğiz? Çok büyük isimleri göremedim henüz daha. Sende vardır mutlaka bir takım isimler, sürprizler.
Yani şöyle aslında okula dönüş haftası gibi biraz oldu bu hafta sonu. Herkes döndü ve sonrasında işte herkes hayatına devam ediyor gibi bir durum söz konusu. Aslında Robbie Williams var şu anda. Hani Ekim'in yine böyle hit konserlerinden bir tanesi. Ama 2026'ya daha çok tabii ki sırada bekleyen ve çok büyük isimler olduğunu hep konuşuyoruz.
Hı hı.
Bol bol duyacağız ama yine aralarda böyle çok tatlı isimler olacaktır. Bazen iptaller de oluyor. Yine çok heyecanlanıp böyle son dakika iptal olan isimler de oldu yakın zamanda. Bir üzüldük ama yine son dakika güzel sürpriz isimler açıklanacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi notlarımı aldım. Birincisi şimdi saçına uygun bir rockçı edasıyla önce rock konserlerle mi başlayalım yoksa pop konserlerle mi? Nasıl geçti diye soracağım hepsini çünkü bunların.
Pop'tan başlayalım o zaman.
O zaman büyük başlıyoruz.
<chuckles>
Yani zirveden başlıyoruz. Jennifer Lopez'de neler oldu?
Yani Jennifer Lopez'i yani nasıl anlatsam bilmiyorum. Şimdi ben hani <chuckles> yani inanılmaz bir hani pop müzik ya da Jennifer Lopez'in çok büyük bir hayranı olmasam da hani böyle bir dünya starı gelmiş, tabii ki izlememek olmaz diye gidiyorsunuz ve gerçekten büyülendim.
Let's get loud. Tabii. Tabii ki.
Yani ağzım açık böyle bir an gözlerimi ayıramadım. Yani hani o kadar harikaydı ki.
Neyden ayıramadın gözlerini mesela?
Yani her yerinden ayıramadım ya.
<laughs>
O kadar güzeldi ki. Yani şey diyorsun, karşındaki bir makine sanki, bu insan olamaz ya. O kadar başarılı ki.
Çok.
Ama şöyle, biz hep onu konuştuk. Yani bizdeki özellikle popstarlarımız için de ders niteliğinde bir konserdi. Çünkü Hani, sadece, hani, sahne şovu yapmış olmak için değil, onu bir hayat tarzı hâline getirmek gerekiyor. Belki günde kaç saat hep zaten, hani, izliyoruz storylerinden de çok çalışıyor gerçekten.
Çok çalışıyor tabii.
Hem vücuduna hem sahnesine inanılmaz özen gösteriyor. O şov da onun bir karşılığıydı diyebiliriz.
İstanbul'a özel bir konuşma ya da bir şey yaptı mı orada? Onu ben kaçırmış olabilirim. Yani hep böyle bir yerde durur ya, böyle 5-6 şarkı sonrasında bir sakinleşirler. Orada özel bir şey söyledi mi? Bir şey yaptı mı? Çünkü geçtiğimiz sezon geldiğinde kadın bayağı 3 günlüğüne gelip 5 tane konser verip geri döndü falan.
Yani
Ev verdiler buradan gibi böyle hikayeler vardı. Belki magazin ama 2 konser ekstra tekrar burada yüklenmişti. Bir şey söyledi mi bununla ilgili?
Antalya'da zaten asıl olay orada doğum günü partileri falan hep Antalya'da olmuştu.
Hı hı, hı hı. Evet.
Miracım da o konserdeydi. O yüzden o da, hani, belki benim kaçırdıklarım varsa daha iyi bilir. Daha çok böyle, hani, seyirciyle, işte, hadi kızlar, hadi şimdi erkekler, işte, falan gibi tatlı, işte, Türkiye, İstanbul seni çok seviyorum gibi klasik şeylerdi. Yani, hani, çok acayip bir söylemi yoktu yanlış hatırlamıyorsam.
Almadım. Özel bir Evet. Hep böyle bir şeyler yapıyorlar ya gittikleri yerde böyle o bayrağı alıp onun altında böyle tatlı şey. Doymuş Jennifer Lopez doymuş.
Doymuş olabilir.
Ama Türkiye'de ne kadar çok sevildiğini, yani onun aslında tek bir şarkısını bilmeyip sadece Jennifer Lopez ismine orada olan eminim yani ciddi bir grup vardı yani. Öyle bir kalabalık olmuştur yani orada.
Kesinlikle. Bir taraftan da aslında neredeyse her şarkıyı biliyormuşuz. Hani, gidip, hani, onu anlıyorsun. Çok tuhaf. Ben bunu Yalın konserinde yaşamıştım.
Evet.
Yani Yalın'ın, hani, en fazla, işte, ellerine sağlık falan onu bilirim diye gidip bir anda böyle kafamda Yalın bandanasıyla böyle bütün şarkıları ezber çıkmıştım o konserden.
Yok yok. Çok radyo hiti var tabii.
Çok acayip yani. Tabii ki radyoların gücü diyorum bu.
Sonraki hafta tabii sonraki hafta o şarkıcının bütün şarkıları. Hatta çok ilgilenmediğin bir şarkıyı bile hemen alıp listende bir numara yapabiliyorsun. Konserlerinde böyle bir gücü var. Mesela seni etkileme şekli. Peki o zaman tatlı bir dosyayla başladık ama hadi bakalım Justin Timberlake.
Şimdi ben Justin konserinde o küçük tatilim, Justin konserine denk gelmişti. Hani, başta bir üzülmüştüm ama sonra da, hani, sen de bahsetmiştin altını çizerek. Çok da gitmek istemediğinden, işte, bu, hayranların ikilemi durumunu çok yaşıyoruz bu tarz konserlerde.
Evet. İTÜ fikri, yani o sahne beni nedense ben birkaç tane daha izledim orada ve iyi de konserlerdi. Yani tüm dünyada eğlenebileceğimiz isimleri izledim. Ben de orada bir durduruyor beni İTÜ'de olmak.
Ben de geçmiş deneyimlerimden İTÜ'yle ilgili böyle biraz kötü anılarım vardı.
Bunu geçtiğimiz bölümlerde konuşmuştuk.
Konuşmuştuk, konuşmuştuk.
Senin orada aslında onu da altını çizelim, hatırlatalım. Çünkü önceki konserde Gizem'in başına maalesef kötü şeyler geldi orada yani.
Telefonum çalınmıştı bu arada. Çok tekrar <chuckles> söyleyeyim.
Evet, evet.
Yoksa İTÜ'yü çok seviyoruz tabii ki ama yani konser alanı olarak evet, aynen öyle.
Yok canım, okulun hiçbir derdimiz yok onunla ilgili ama bir alan olarak maalesef handikaplı.
Zor yani, hani, organizasyonun yönetimi de sanırım her seferinde bir zor oluyor. Çünkü orası aslında kocaman bir, hani, ormanlıkta bir alan ya bir taraftan.
İyi yönetilemediğine dair böyle işte arkadaşlarım gruptan böyle yazıyorlar işte geldik, siz neredesiniz, ben görüyorum yani. 3 saat oldu hala aynı yerdeyiz. Aa, ne oluyor falan. Sonunda da hani hep bizim ülkede vardır hani izahı olmayan şeyin mizahı olur diye. Uhud Hendek savaşları benzetmeleri başlamıştı zaten. Tırmananları falan böyle görünce tepelerden ve ne oluyor yani hani gerçekten çok büyük bir organizasyon felaketi.
Çok fena. Çok. Yani çok büyük paralar verip aslında Justin'i önden izlemek isteyenlerle aslında daha az paralar verip oraya ya da hatta bedava içeri girenler bir anda karışıp böyle saçma bir hal aldı olay.
Evet.
Benim için sosyal medyadaki görüntüsü Kenan Doğulu'nun bir izleyicinin böyle arkası, yani kendi aslında storiesini çekerken Kenan Doğulu'nun böyle izin isteyerek aradan sıyrılarak işte eşine doğru gitme çabası. O kaldı benim aklımda yani. O gerçekten çok komikti orada Justin çıkacak, Kenan Doğulu böyle bir yılan edasıyla arkadan efendim pardon diyerek böyle geçiyor. Çünkü her şey birbirine girmişti. Herkes birbirine girmişti. Güzel, bazen böyle şeyler de olmalı. Herkes birlikte izlesin.
Bence bir noktadan sonra hani öğrencilerin de gelip hani izlemesi, dinlemesi tabii ki o paraları verip hani giremezler ve kampüslerinde böyle bir şey oluyor.
Tabii.
Artık üniversite festivalleri falan da yok eskisi gibi. Ne kadar güzel dinlesinler ama hani bilet alıp gelen seyircinin bırak yerine ulaşmayı saatlerce kuyrukta kalması konserin başlamasına rağmen dönerken yine aynı çileyi çekmemek için konser bitmeden geri dönmek zorunda kalması gibi çok büyük organizasyon problemleri olmuş yani, evet.
Evet. İstanbul çok büyük ve o konser alanlarını gerçekten doğru belirlemek lazım. İyi seçmek lazım. Çünkü sonrasında hani zaten erken gitmek zorundayız, yola erken çıkmak zorundayız. Kocaman bir şehir ve o ulaşım araçları, onları seçerken dikkatli davranmak lazım. Sonuçta konserden çıktıktan sonra da o büyük savaşla geri dönmek istemezsin yani. Ben Ajda Pekkan konseri için İnönü'nde, yani Beşiktaş konserinde var olan o konser sonrasında hiçbir araç bulamadığım için bayağı Büyükşehir'i arayıp şikayet etmiştim. Yani nasıl bunun önlemini almazsınız falan. Bizim de derdimiz bu işte yani böyle.
Stat konserleri çıkışları da gerçekten hani çok felaket oluyor.
Evet.
Yani ya Beşiktaş'a aşağı yürümek ya yukarı Nişantaşı'na tırmanmak ama her iki durumda da bir 2-3 saat hiçbir şey bulamayacağını maalesef göze almak gerekiyor.
Büyük eziyet. Evet. Oturup bekleyeceksin. Aynen öyle.
Lokasyon dedin bu arada. Başka bir lokasyondan da bahsedeyim, yine yılın konserlerinden bir tanesi Limp Bizkit'ti. Bence yılın en iyi konseriydi açık ara. Ataköy Marina çok değişik bir lokasyondu gerçekten.
Valla ben görünce ne alaka dedim yani, şimdi yalan söylemeyeyim. Çok enteresan.
Çok ilginç bir tercihti. Bir taraftan da böyle şey yani grubun da aslında nostaljik ruhuna uygun böyle hani işte Ataköy, Bakırköy'de buluştuk, işte oradan arkadaşlarla oturduk, hani vakit geçirdik. Yani böyle sanki 2000'lerin bir zamanında yaşıyormuşuz gibi bir hissiyat vardı.
Güzel.
Hani o açıdan sorun yoktu ama alan inanılmaz büyüktü. Orası da hani Daha düzenliydi. Girişlerde falan öyle büyük problemler olmadı.
Evet.
Sadece alanların birbirine olan uzaklığı. Orada da yine çok mizahi espriler vardı. Genel alan bölümü vardı ve orası da böyle şey demişlerdi işte izleyenler, hani Ümraniye'den izlediğimiz iyi oldu konseri falan gibi espriler.
Çok iyi. <laughs>
Çünkü görmenin imkanı yoktu.
Evet, konserlerde bu yaşanıyor. Şimdi yurt dışında yapılan ve büyük konserlerde, özellikle bu açık alanlarda yapılan konserlerde artık bir tane değil, birkaç tane o büyük ekranları koyup hatta devasa ekranlarla o görüntü alanını biraz daha böyle düşürebiliyorlar. Ama tabii sahneyi izlemek satın aldığın yerle de alakalı. Böyle şeyler oluyor. Fakat Justin Timberlake konserinin sonrasında bence herkes ciddi önlemler aldı.
Kesinlikle. Bence buraya da yansımıştı.
Yani.
O açıdan çok düzenliydi. Girişler, çıkışlar ve bu arada konserden de bir minik birkaç anekdot tabii yine bütün dünyanın duyduğu anlar oldu. Fred Durst'ün drone'u yumruklaması gerçekten böyle inanılmaz esprili anlara da sahne oldu. Drone'u bilirsin hep böyle film izlerken falan da mesela hadi konser biraz daha gürültülü ama filmde bile böyle vızır vızır uçan bir şey etrafında seyirciyi bile etkiliyor ki hani sahnedeki kişiyi nasıl etkilemesin ve oradaki hani belki çok fazla video paylaşıldı.
Tabii. Sinir bozucu. Tabii.
Şeyi görmüşsündür böyle drone en beğendiğim şey oydu. Uyuyor gece. Sonra bir anda işte Fred ona yumruk atıyor ve kalkıyor, oh rüyaymış diyor yani.
<chuckles> Çok iyi.
Hani müthiş bir şeydi. O bayağı esprili.
Çok alışamadık hâlâ aslında drone'a ve çok da normal yani. İnsanlar hâlâ yani ilk defa gören bir sürü insan var drone'u bir anda işte köylerine gidiyor ekipler ve orada çekim yapılırken drone'u gören köylüler, bu çok komik gibi bir şey ama hâlâ maalesef yüzleşemeyen, görmeyen, bilmeyen bir sürü insan var ki onun sesi gerçekten rahatsız edici. Çünkü aylarca beklediğim bir konser önünde bir kamera bile hani dolandığında sinir bozucu bir şey. Yani çok normal yani ki konsantre olmuş bir şarkıcının bir anda karşısına geçen drone da tuhaf.
Kesinlikle. Sesinden ziyade de aslında çok yakın uçtuğu için sanırım birini yaralayabilirdi falan gibi bir açıklama yapmıştı Fred Durst orada.
Evet, çok tehlikeli.
O böyle unutulmaz anlardan biriydi. Bir diğeri de şimdi ben Rock'n'Coke'da da izlemiştim. Hani o yaşımdaki Gizem'le bu yaşımdaki Gizem konseri böyle karşılaştırıyorum. Ne farklar var diye düşüneceğim. Yine yani çok çok iyi bir konserdi. Sadece hani eskiden atıyorum 2,5-3 saat sahnede kalan bir Limp Bizkit varsa bu sefer sanırım böyle 1 saatin biraz üzerinde bir performanstı ama çok çok iyiydi yine ve en güzel anı da bir ara konseri durdurup George Michael'dan Careless Whisper'ı çaldıkları andı ve bir anda yağmur yağmaya başladı. İnanılmaz epik bir andı. Yani unutamayacağım bir konser oldu bu sene diyebilirim.
Çok güzel. İşte bu sürprizler hep merak ettiğim ve neden o konseri izlememiz gerekiyor? İşte bu sürprizlerden dolayı. O yüzden Jennifer Lopez'i o yüzden hani sordum. Özel bir şey yaptım sadece Hello İstanbul, Hello Turkey değil yani. Bir tık daha böyle gittikleri yerde, Amerika'da olsa mesela bu sürprizleri yapıyorlar gittikleri yerlerde. Bizde de oldu mu diye merak ediyorum. Bu güzel bir anekdot.
Evet, Jennifer'da olmadı ama Limp Bizkit'te bol bol oldu. Çünkü Fred Durst sahneye bir Türk gencini çıkardı ve onunla beraber şarkı söyledi mesela şimdi.
Hı hı. Çok iyi.
O inanılmaz güzel bir andı.
Çok güzel.
Onun dışında biraz da İstanbul'da da vakit geçirmiş. Böyle bir dolaşıyorlar bir yerde. Biri şey diyor Fred'e, YouTuber mısın diyor. Hayır. İşte Instagram, TikTok soruyor böyle tek tek. Hayır hiçbiri değilim falan, böyle çok tatlı paylaşımları olmuştu burada olduğu süre boyunca.
Çok iyi. Ne kadar kaldılar acaba burada?
Ya sanırım konserden bir gün önce gelip biraz burada vakit geçirdiler.
Hımm.
Gördüğümüz paylaşımlardan öyleydi ama tabii konser sonrası jetleriyle gördüğüm kadarıyla özel uçaklarıyla döndüler.
Hı hı, hı. Tabii ki. Şimdi sen birçok isme çok yakınsın, bu konuda ve birçok ismin de aslında basın PR'ını vesairesi bir sürü işin içinde varsın. Bazı isimler o kadar çok ülkemizde konser veriyor ki artık burada ev kiraladılar. Yani Airbnb'den falan çıktılar yani. Burada bayağı yaşıyorlar. Güzel manzaralarında yaşayabiliyorlar.
Evet, Radiohead'in o meşhur karikatürünü Umut Sarıkaya'nın şimdi Evgeni Grinko'ya uyarlayabiliriz.
Net.
Milleti üze üze ev yaptırdın kendine.
Gerçekten ya. İnanılmaz değil mi şu anda? Bir anda bizden birileri bunlar yani.
<laughs> Gerçekten öyle. Artık ikinci vatanı evi oldu Evgeni'nin. Sen de o konserdeydin. O zaman hemen sana pas atayım. Nasıl bir konserdi?
Yani Nükhet Duru'yu ben bilmiyordum mesela. Nereden çıktı bu?
Sürprizdi. Onlar aslında Bodrum'da tanışmışlardı. Bodrum'da Evgeni'nin bir konseri olmuştu.
Hımm.
Nükhet Duru'nun da o sıralarda orada bir konseri vardı ve izlemeye gittiler ekip olarak. Çünkü sevgili Erdem Çapar da bir Nükhet Duru hayranı, çok sever.
Evet, hayranı. Tamam.
Orada bir tanışma olmuştu ve Evet.
Bu iletişimi bilmiyordum mesela ben. Bana sürprizdi. Ben bunu hiç duymamıştım ve çat diye bir anda biliyorum bir şey oldu, bir şeyler değişti orada ama gerçekten büyüleyici. İnanılmaz. Ya ben baktığında çok da böyle bütün şarkılarına hakim değilim. Ama o büyüleyici ortamı görmek, onu izlemek, yani açık havada görmek bir kere çok güzel. Daha var mı konseri, olacak mı?
Şimdi Türkiye turnesine çıkıyor.
<chuckles> Gerçekten mi?
Evet, tabii ki bir Avrupa turnesi vardı. Şimdi Ekim ayında dolaşacak böyle yine memleketi. Çok seviliyor gerçekten.
Oralarda da ev kiralayacak mı? Var mı plan?
<chuckles> Vallahi sanırım ileride böyle bir daha Bodrum gibi, Bodrum'u çok seviyor bildiğim kadarıyla.
<chuckles> Çok iyi. Hı hı, hı hı.
Oralarda yaşama hayali var diye biliyorum.
Peki, yurt dışında da bu bizdeki kadar popüler mi? Bunu merak ediyorum. Nasıl gidiyor? Yurt dışı ayağı nasıl ilerliyor?
Şöyle, son albümden sonra aslında Winter Moonlight da çok sevildi ve onunla beraber uzun bir Avrupa turnesine çıktı Evgeni.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Almanya'da, Berlin'de çok fazla konser veriyor ve birçok ülkede. Kendi memleketi Rusya, Türkiye hemen ikinci belki birinci sırada başa baş gidiyor diyebilirim.
İnanılmaz.
Ama Avrupa'da da çok tatlı konserler veriyor. Bakalım yeni sezonda eminim yine bir sürü Türk isimle de sürprizler olacaktır ve Evgeni ile bir şeyler yapmak isteyen çok fazla sanatçı da var. Haberlerini de bol bol alıyoruz.
Şimdi ben, tabii bu anonstan sonra muhtemelen bu podcast'i duyan herkes senden, böyle bir iletişimin olduğu için mutlaka isteyecektir bir şey, haberin olsun. Yani o adam burada daha da popüler olacak. Yani bu özellikle açık hava konserinden sonra Bütün bir kış verdi bu konsere ama çok büyüleyici ve hep bir şeyi katarak böyle. Ben daha önceki görüntüleri de biliyorum. Burada başka bir büyüleyici ortam yarattı. Arkası büyük gelecek gibi gözüküyor.
Kesinlikle o samimiyet geçiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Yine benzer ekolden mesela bir gün önce de Bagja'nın konseri vardı. Ben de çok yeni tanıdım. Hani çalışmanın ötesinde çok bildiğim bir isim değildi. Onun da inanılmaz bir enerjisi var. Orayı dolduran kalabalıklar dizi müzikleri üzerinden tabii bir popülerlik sağlamış.
Çok, çok güzel fikir ama. Yani bu projeyi kim hani uyandı ve bunu ona sundu ya da kendisi mi gördü bilmiyorum.
Evet.
Son derece akıllıca bir iş. Zaten o da ayrı bir başka bir ülkenin, başka bir diyarın içerisine giriyorsun onu dinleyince. Çok iyi fikir ama.
O da öyle aynı şekilde işte minik bir turneyle devam etti ve işte Türk dizileri, oradaki hayranlıkları ve bambaşka küçük koreografiler, işte Karayip Korsanları'ndan tut klasik, bir anda rock'n'roll oluyor.
Evet.
Yani böyle sahne şovları olunca hani hangi ülkeden, milletten olduğunun bir önemi yok. Hani bizim ülkemiz de ciddi anlamda sahiplenip taşıyor o sanatçıyı.
Hiç. Hemen seviyoruz. Anında sarılıveriyoruz gerçekten böyle güzel.
Evet.
Şimdi tabii bak birkaç konser dedik ama bir sürü konser var arada. Yani irili, yani dünyaca ünlü isimler var ama onun dışında bizim bayağı böyle hani aslında kendi içlerinde popüler, bizim de heyecanlandığımız bir sürü konsere de gittik, izledik. Fakat o kadar konuşacak şey var ki bu sadece bir bölümü. Bir sonraki podcast'te de bence yer bırakalım ve biraz da Türklerden de bahsedelim ama bir sonraki bölüme. Ne dersin? Bu biraz böyle bir merhaba, dinleyicimize, takipçimize de bir selam çakmak olsun. Ne dersin?
Kesinlikle biz geri geldik ve yazımız nasıl geçti sohbetiydi.
Evet.
Bir sonraki bölümde buraya sığmadı ama ben birazcık Marilyn Manson konserinden de bahsetmek istiyorum. Yine tartışmalı rockstarlardan biri. Yine hayranların ikilemine düştüğümüz bir konserdi.
İnanılmaz. Korkmadan gittin yani, oradaydın. Başına bir şeyler gelecek diye hiç tırsmadan gittin.
Ya koşa koşa gittim. Hatta böyle hani Evgeni'yi sahneye uğurladım. Marilyn Manson'a koştum. Sonra geri döndüm. O inanılmaz bir gündü benim için o gün.
Güzel.
Ve gerçekten yine inanılmaz, hiç aradan böyle 30 yıl falan geçmemiş gibi ilk çıktığı zamanları düşünüyorum. İşte ilk dinle 90'lardan sonra falan. Taş gibi deyimini kullanmak istiyorum burada. Yani o kadar iyiydi ki hem vücut olarak çok iyi görünüyordu. Sahne performansı, sesini kullanması ve her şarkıda minicik de olsa böyle bir ya şapkasını değiştirdi ya ceketini giydi. Her şarkıda minicik bir değişiklik yaptı tabii yani hani.
Küçük bir sahne şovu. Evet, vardı.
Ve çok saygılıydı, seyirciye iletişimi vardı. Yani öyle Brian Molko gibi ketum falan değildi yani.
Değil.
Her şarkıda İstanbul diye böyle bağırmak suretiyle seyirciyle iletişim kurdu ve çok tatlıydı, çok pozitif.
Güzel. Güzel. Şöyle kapatalım o zaman. En aklında kalan, yılın en böyle bomba konseri.
Limp Bizkit bir numara, yani onun üstüne hiçbir şey çıkamaz.
Hı hı.
Gerçekten yılın ve son yılların belki de en iyi konseri Limp Bizkit'ti. Hemen arkasına ama Marilyn Manson'ı koyabilirim.
O kadar çok konserden bahsettik ki yaz nasıl geçti asla konuşmadık bunu yani. Hani Yani ben 2 konser izlemedim diye bana bu acımasızlığı yapamazsın yani.
<chuckles>
Gerçekten. Kocaman bir yaz geçirdik ve ben muhteşem böyle yandım, güneşlendim. Biliyorsun koltuk altım yanmadan dönmem tatilden falan filan ama nerede geçirdin tüm yazı? Peki İstanbul hiçbir şey yapmadın mı yani?
Ben İstanbul'daydım. Yani sadece bir hafta Kaş'a kaçtım. Hatta Kaş Caz'a da gitmeye niyetlendim ama olmadı işte bir şekilde.
Hı hı.
Bir hafta Kaş'a gittim. Onun dışında gerçekten İstanbul'da konser mesaisindeydim ben.
Tam da benim döndüğüm Kaş tatili yani. Ben de bayağı uzun bir süre gittim.
Evet.
İzmir, Kaş falan böyle güzel geçirdik. Güzel bir yaz geçirdik mi?
Harika bir yaz geçti benim için.
<chuckles>
Şimdi de sinemaya dönüş vakti diyorum kendi adıma.
Hadi bakalım.
Çocuklar okula, ben sinemaya şeklinde devam edeceğim.
Güzel. Güzel. O zaman tatilimizi bitirdik ve artık bu podcast'imizi gönül rahatlığıyla durdurabilir, bitirebiliriz ki bir sonraki podcast'lerde görüşmek dileğiyle. Gizemciğim teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Nereden ulaşacağız ama hiçbir şey söylemiyorsun yani. Bu görüntülü halinde yeni saçını görsünler bir kere yani.
Teşekkür ederim. Belki ileride öyle sürprizlerimiz de olur. Böyle bunu videolu hâline de çeviririz ve daha böyle, hani, temas kurarız birebir insanlarla ama bizi yine o Spotify'dan, YouTube'dan, yine YouTube'dan dinleyebiliyorlar ama evet, değil mi?
Tabii ki her yerden ama Instagram'da da seni görmek için.
Gizem Ertürk 2M ve 2K ile.
Evet ve de Ömer Erişmen ben. Ömer İsmen yazdığınızda Instagram'dan ya da Clark Podcast'imizi de KLARK Podcast adresinden direkt böyle bizi takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bizi yani oradan o iletişime geçebilirsiniz. Clark da zaten bayağı sizi Instagram hesabında bekliyor.
Evet, bekliyoruz. Bizi takip edin.